Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Queen P K X'de. Bugün sizlerle birlikte P K X'de kreatör başvurusu yapıyorum. Arkadaşlar bin abone geldi. Take part diyorum. Hemen arkadaşlar ben Gimin hesabıma girip geliyorum. Arkadaşlar buraya şimdi ilk önce kendi adınızı göstermeyeceğim.
Ben sansürlerim göster. Ben sansürlerim.
Mira.
Arkadaşlar onun tabinde güncelleme gelmemiş sitesinde. Benimkinden yapıyor o yüzden. Benim cihazımda.
S'yi büyük yapmam lazım illa ya. Sultan Kizilarslan.
Belki inşallah on günde falan alınırız. Değil mi?
Zaten öyle alınacağız. E-posta adresim. Arkadaşlar ben buranın tamamını doldurup geliyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda başlıyoruz.
Video kaç saniye?
Bekle ya bir dur. Burada şimdi on yaşından büyüyoruz. Tamam. Bunu da şey yapıyoruz.
Arkadaşlar ablam on üç buçuk yaşında. Buçuğa gittin mi? Gideceksin yani.
Evet.
on üç yaşında arkadaşlar. Ablam tam on üç yaşında.
on üç yaşında veya daha büyük olduğun. Yani on üç yaşındayım.
on üç yaşında arkadaşlar.
Tamam, okey. Başlıyorum.
Durun.
Başlıyorum.
Of! Siz Queen uyuşmazlık.
Ben oğlum. Pardon. Pardon. Ne hoşuma
Kanal adını gireceksin.
Ve <laughs> program başarıyla başvurdunuz.
Yes!
Arkadaşlar başvurdunuz.
Ben derken ablam alıncası başvuracağız.
Evet arkadaşlar ben şu anda çok mutluyum. Sizler sayesinde olduk.
Ben de.
Bu başarıyı ben gerçekten arkadaşlar bin abone olarak yani sizleri o kadar çok seviyorum ki sizler sayesinde.
Bin abone seçtik arkadaşlar. Çok seviyoruz arkadaşlar. Yarın canlı yayın var.
Pardon, ben demeden niye daha söz veriyorsun?
<laughs> Var çünkü var.
Yok yani çekmeyeceğim.
Var ama bugün canlı yayın açmıyoruz. Var canlı yayın.
Sus be. Ben bugün açtım. Şaka, açmadım.
Yarın canlı yayın açıyoruz.
Gördüğünüz gibi programımız başarılı ve yaptık.
Yarın.
<laughs>
Yarın canlı yayın açıyoruz.
Sus artık.
Ben P K S takas yapalım çünkü video çok kısa oldu.
Gördünüz.
Kreatör başvurusu yaptım ve pet takası yaptım.
Sen yap. Al sen yap. Sen yap.
Tamam arkadaşlar ben de pet takası yapıyorum. Senin hesabından.
Bak.
Hı.
Benim yok, kendi hesabına geçelim.
Tamam arkadaşlar ben, ben kendi hesabıma geçip geliyorum. Arkadaşlar ben şu anda pet takası yapacağım arkadaşlar. Ablam yorulmuş.
Çünkü video kaç kere durdu.
Şu petimizi değiştirelim. Dedektif yazmışım altına. Ayrıca benim karakterim bu değil tabii ki de. Arkadaşlar sesi kısalım. Zaten kısık ama şunu kısalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi partilere gidelim. Pet takası yapalım. Bakalım. Ayrıca ablam kreatör olacak. Ablam kreatör olduktan sonra ben de başvuru yapacağım. Belki ikimiz aynı anda başvursak olmayız diye yapmadık arkadaşlar. Ablam başvursun sonra da biz. Ben başvuracağım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kaç günde alınıyor? Bir haftada mı alınıyor? on günde mi alınıyor arkadaşlar? Ben bunu pek bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim.
Hemen. Arkadaşlar yani ablam çok mutluydu, gördüm. Size tepkisini görmediniz. Video durduğumuzda akşam öyle bağırdı ki yani. Evdeki herkes bir şey mi oldu diye geldi. <laughs> O sırada ablam yok bir şey olmadı. <laughs> Neyse arkadaşlar biz takas yapalım. Ama şöyle birilerine istek atalım. Şöyle. Kabul etti. Hemen. Uyku ayıcığı koyduk. Bakalım ne koyacak. Bu saat zaten sahibim. Um, Watchful ayıcığı koyalım. Hangi saat dostu istiyorsun? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Video oyunu değil mi? Video oyunu. <laughs> Aa. Hediye. Ben sana hediye ver demedim ki. Hadi hediye ver anlat. Neyse. Ön arkadaşlar. Ben bunu seviyorum yani YouTube kanalı var. YouTube kanalında biliyorum, takip ediyorum. O kadar ama takip ettiğim bir kanal değil. Neyse arkadaşlar. Parttan gidelim arkadaşlar bence. Arkadaşlar bu video en az altı dakika oldu. Yani ben size söyleyeyim. Hemen bakalım hangi partiler var daha. Şöyle rastgele basalım partilere. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Star'a gidiyoruz değil mi? Arkadaşlar yani ablam çok mutlu. Ben de mutluyum. Tabii ben olmayacağım. Olacak da ablam olsun. Ben de sonra başvurup olacağım arkadaşlar. Yani <laughs> çok mutluyum. Ne yapayım arkadaşlar ya? Ne gitmiştik arkadaşlar? Star'a mı? Abla Star bebeğim. Arkadaşlar bu videoyu çok izleyin. Çünkü bu videonun yarısını ben çekiyorum. Çünkü ben benim çektiğim videoyu etiketlemem lazım kreatör olmam için. Arkadaşlar. O Star'ın partisi nerede? Aa.
Admin. Buradan sana sesleniyorum. Lütfen bak olmasın oyunda. Bir yere gidin lütfen havada kalmayalım. Direkten partiye gidelim. Admin lütfen. <laughs> Bunu da admin'e söylüyorum. Admin'i çok seviyoruz. Nimdaydı öyle. Tüm yöneticiler, ay tabii ki de kreatör olurken tüm yöneticiler bizimle ilgilenecek. Yani tüm yöneticiler bizim videolarımıza bakıp karar verecek. Ve onları buradan alırsanız tabii bizi çok teşekkür ederim. Yani arkadaşlar ne diyeyim başka? Ben Raspberry koymak istiyorum. Raspberry koydum ve Watchful ayıcığı koydu. Watchful ayıcığına ne verebilirim? Watchful ayıcığına tomurcuk verebilirim. Olur mu? Reddetti arkadaşlar. Bakalım başka ne koyacak.
Saç takas yaptım.
Daha üst takas yapamadım. Olur mu?
Hı hı. İnsan cevizi değerli.
Yok ya. Ben Hindistan cevizine ne vereyim?
Yeşil.
Joker Saktos veririm.
Ah verir.
Joker Saktos'ta ne verir? Ben sana ne vermek istiyorum? Ben sana moda pembe sana veririm. Bakalım ne verecek. Bir şey vermeyecek galiba. O zaman çıkıyorum. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar video yedi dakika. Ayşe ablam sordu. Yok tatlı ben. Gözünü kırpmıyor. Gözünü kırpsana.
onuncu dakikada kapatırız.
Yok ya seksen dakikada kapatırız.
Ne?
sekiz. Neyse tamam.
Hayır be.
Ben sana az önceki yaptığımız mavi küp koydum.
Mal mısın? Eski çağda mısın sen? Bunlar ne Mina?
Ne?
Yok mavi kirpi yok. Bir de şey koy. Kedi koy. Köpek koy.
O zaman bir tane köpek koyuyorum. <laughs>
Al.
Ben sana
Koş ki bebek köpek itine verecek.
tamam. Bebek köpek kiti koyuyorum. Bakalım. Dolphy'ye ne verebilirim? İki ayaklı kaktüs verebilirim.
Sen takas yapana kadar. Alayım ben şunu.
Hayır. Benim tabletim.
Ne yapayım ben şaşırdım mı?
Hip hopçu tavşanına iki ayaklı kapara veremem.
Kapat bence artık. Saat kaç?
İki ayaklı kaparayı ne verirsin? Akif biz Pet Takas adasına gidelim neyse.
Bence kapat videoyu artık.
Yok ya ben belki pet takas yapmak istedim. O yüzden şöyle pet takas adasına gidelim. Hop. Böyle pet takas adasına takas yapalım. Sonra kapatacağım.
Geldik. Burada neler var? Tek boynuzlu at var mesela. Kabul etmiyor. Tamam. Ya şu kanıtı nereden alıyorsunuz? Az önce birisine vardı. Bu kanıtı nereden alıyorsunuz ya? İşte bu kanıt nasıl alınıyor? Bana söyler misiniz? Ben bilmiyorum da. Arkadaşlar bence videoyu kapatalım. Sizleri çok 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 seviyorum. Hoşçakalın.